Hocam hoş geldiniz. Bu hafta küreselleşmeden devam etmek istiyoruz. Biraz küreselleşmeyi tanımlayabilir miyiz ve değerlerin üzerine küreselleşme nasıl bir etkide bulundu, neler söyleyebiliriz?
Evet, önce bir küreselleşme nedir? Bu kavram üzerinde biraz konuşmamız gerekiyor. Çünkü biz bir dünyada yaşıyoruz ve bu içinde bulunduğumuz dünyanın bir manzarası var, bir ortamı var. Bugün buna küreselleşme deniliyor. Küreselleşme kavramı sosyal bilimlerde 70'li yıllardan itibaren sıkça kullanılmaya başlayan bir kavram. Bu kavram bize şunu anlatmaya çalışıyor. Bilimde, sanatta, ekonomide, politikada dünyanın bir bütün olarak algılanmaya başlaması. Bir başka ifadeyle bilgi ve enformasyon imkanlarının, yani ulaşım, iletişim, haberleşmenin dünya çapında yaygınlaşması, üretim ve ekonominin, siyasetin uluslararası düzeye taşınması, uluslararası düzeyde gerçekleşmesi demek oluyor. Bir başka açıdan küreselleşme bir değer olarak insan hakları ve demokrasinin tüm dünyada ortak değer haline gelmesi. Bir başka bakış açısıyla ise küreselleşme genelde Batı'nın, özelde Amerika'nın tüm dünya ülkeleri üzerindeki politik ve kültürel hakimiyeti, yeni dünya düzeni diye adlandırılan yeni bir sistemi ifade ediyor. Küreselleşme özellikle günlük hayatımızda etkisini gördüğümüz bir popüler kültür denilen yaşam biçiminin, günlük yaşam biçiminin tüm dünyada ortak bir yaşam biçimi haline gelmesi olarak da görülebilir. Yani dünyanın modern kültüre göre yapılandırılması diyebiliriz.
Şimdi baktığımız zaman kültürel ve toplumsal olarak küreselleşme dediğimiz olayın görüntülerini şu şekilde ayırt edebiliriz. Bir kere dünya küçüldü. Tek bir köye dönüştü tabiri caizse. Dünyanın bir köşesinde olan bir olay en uzak köşesini de ilgilendiriyor, kısa zamanda ulaşıyor ve ortak bir yaşam biçimi oluşuyor dünyanın her yerinde. Ulus devletlerin egemenlikleri zayıfladı. Üst bir siyasal hakimiyet söz konusu olunca dolayısıyla ulus devletlerin hakimiyetinin gerilediğini, zayıfladığını görüyoruz. Buna bağlı olarak da tabii ki yerel ve ulusal kültürler geriliyor. Yerel gelenekler, örf adetlerin yerini bu yeni dünya düzeninin empoze ettiği yaşam formları alıyor. Bir başka görünümü şu küreselleşmenin, terör olayları da dünyanın dört bir tarafında toplumu, dünyanın en görünür olaylardan biri haline geldi. Dünyanın dört bir tarafında terör grupları insanların hayatını olumsuz yönde etkilemeye başladı küreselleşme birlikte. Küreselleşmenin bir diğer görünümü şu, zenginler daha çok zengin oluyor. Zengin ülkeler, zengin kesimler, sınıflar daha çok zengin oluyor. Fakir ülkeler, fakir kesimler daha çok fakirleşiyor. Şöyle de diyebiliriz, dünyanın bir köşesinde insanlar açlıktan kırılıyor. Diğer bir köşesinde ise obeziteden insanlar hayatını kaybediyor. Gelir adaletsizliği dünya çapında, dünya tarihinde hiç bu kadar olmamıştı. Yani bu kadar seviye farkları, gelir farklılıkları yaşanmamıştı diyebiliriz. Belki küreselleşmeyi en iyi anlatan kavram kültürün tek tipleşmesidir. Bugün tüm dünya ülkelerinde Batı kültürü, Amerikan popüler kültürü günlük hayatın bir parçası haline gelmiştir. Dolayısıyla bu ulusal kimlikleri, milli kimlikleri tamamen geri plana itmeye yol açtı ve gündelik yaşamda insanlar beslenme alışkanlıkları, giyinme alışkanlıkları, hatta konuşma alışkanlıklarını batılı formlara göre düzenler hale geldi. Şimdi bugün birçok eğitim kurumumuz İngilizce eğitim yapıyor. Türkçe yerine İngilizce eğitim yapıyor. Günlük hayatımızda pek çok kelime Türkçe değil İngilizce kullanılıyor. Özellikle bu teknolojiyle ilgili kelimeler veya popüler kültürle ilgili bir takım yaşam biçimlerinin mesela selfie kelimesini hepimiz kullanıyoruz. Böylece yerel diller, milli diller neredeyse ortadan kaybolmaya başladı. Bazı küçük topluluklarda mesela yerel diller hiç konuşulmaz oldu artık. Bu batılı diller, İngilizce, Fransızca gibi batılı diller yerel dillerin yerine ana dili haline geldi. Dolayısıyla buna bağlı olarak da tabii bir kültürel kimlik yabancılaşması yaşanıyor. İnsanlar kendi doğduğu toprakların yüzyıllardır yaşayan inançları, değerleri, dünya görüşü, yaşam biçimi yerine kendi tarihi köküyle, ruhsal yapısıyla ilgisi olmayan, manevi değerlerle ilgisi olmayan yeni bir hayat tecrübesi yaşar hale geldi. Aslında küreselleşme denilen olay bir çelişkiler yumağı, bir zıtlıklar bütünü. Baktığımız zaman küreselleşme Bir yanda bireyselliğin öne geçtiğini görüyoruz. Fakat bir başka yanda tüm toplumlarda toplumsal hareketler, sosyal hareketler, grup hareketlerinin canlanmaya başladığını da görüyoruz. Bir yanda giderek uç noktaya varan aşırı bireycilik, diğer yanda ise kitle hareketleri. Bu her ikisini de barındırıyor küreselleşme. Bir başka açıdan küreselleşme dünyanın geleceğiyle ilgili umutlar vaat ediyor. Çok yeni bilgi alanları, yeni teknoloji üretimi ile insanlık bu dünyada daha rahat, daha iyi bir hayat yaşama umudu taşıyor. Mesela gen araştırmaları, genetik alanında yapılan gelişmeler. Belki kısa bir zaman sonra insanların doğuştan getirdikleri hastalıklar, rahatsızlıklar yok edilecek. Şu anda tedavi edilemeyen birçok hastalık tedavi edilebilecek. Ama bir başka açıdan baktığımız zaman küreselleşme insanlığı büyük bir korkuya, büyük bir endişeye sevk eden nükleer bir felaketin, nükleer bir savaşın, dünyayı yok edecek, ortadan kaldıracak bir savaşın endişesini taşıyor. Şu anda süper ülkelerin elinde bulundurdukları nükleer silahlar bu dünya gibi 3-5 tane dünyayı yok edecek güçte. Öte yandan ekosistemin bozulmasıyla çevre felaketleri yaşanmaya başlaması, küresel ısınma olayları, buna bağlı olarak da insanın doğayla olan dengesinin bozulması, buna bağlı olarak da bir takım virüslerin, daha önce insan bedeninin tanımadığı virüslerin hayatımıza dahil olması. Bugün şu anda yaşadığımız korona musibeti, korona salgını bunlardan birisi. Yani insanla diğer canlılar arasındaki sınırın, dengenin bozulmasının bir sonucu. Bazı uzmanlara göre önümüzdeki yıllar artık bu tür salgınların, korona benzeri salgınların sık sık yaşanacağı yıllar olacak insanlık açısından. Çünkü insanın tabiatla olan ilişkisi, tabiatın kendi iç düzeni bozuldu, denge bozuldu. Bunun meydana getirdiği pek çok felakete, pek çok musibete insanlar hazır olmak zorunda. Bunun endişesini yaşamak durumunda. Bir başka açıdan, bir başka çelişki şu, küreselleşme ile birlikte geleneksel ve kurumsal dinler geriledi, zayıfladı. Onların otoritesi artık toplumda ortak bir otorite olarak kabul edilmiyor. Bir anlamda geleneksel dindarlık artık yaşama şartlarını kaybediyor. Bireyleşiyor, öznelleşiyor. Kişilerin özel tercihlerine ve hayat alanlarına sınırlı, kapalı bir hale geliyor geleneksel dindarlık. Fakat bir başka açıdan bakıyoruz, tüm dünyada bir maneviyat arayışı var. Yeni dinler denilen, sayıları 300'ü geçen yeni dini hareketler var. Yeni maneviyat arayışları var. İnsanların bu dünyanın ötesinde bir varlık alanına yönelik, tabiat üstüne yönelik efendim paranormal denilen bir takım inanç arayışları var. Bir başka açıdan küreselleşme bir sekülerleşmedir. Yani dünyevileşmedir. Dinin merkezde olduğu bir bakış açısı yerine her şeyin dünyevi planda düşünüldüğü, tasarlandığı, düzenlendiği bir dünya görüşüdür.
Geleneksel dinler toplumun dışına itilirken küreselleşmeyle birlikte fakat sekülerleşmenin kendisi bir din haline dönüşmüştür. Bir takım seküler düşünceler, kavramlar, görüşler kutsallaştırılmıştır. Yeni bir kutsallığa dönüştürülmüştür diyebiliriz. Şimdi dünyamızın birçok yerinde kültürel değişim ve küreselleşme hareketleri yaşanırken fakat bunun tam zıttı aşırı milliyetçilik, ırkçılık, radikalizm, yabancılara karşı ayrımcılık, şiddet ve nefret tutumların da güçlü bir şekilde geliştiriyor. Yani bir yanda insaniyetçilik, tüm insanlığı tek bir yapıda, tek bir çerçevede görmeye başlayan veya böyle bir düzenlemeler içeren uygulamalar, fakat öbür yanda dünyanın şurasında burasında aşırı bir ırkçılık, yabancı düşmanlığı, kendisinden olmayan unsurlara karşı soykırım, mesela bugün Arakan Müslümanlarına uygulanan dışlama ve soykırımı hatırlayalım. Günümüzde din, biraz ifade ettiğim gibi kişisel, öznel bir mesele haline geldi genel olarak. Fakat sekülerlik de dini bir karaktere büründü. Bunu ifade etmiştik. Şimdi bir başka açıdan baktığımız zaman küreselleşmeye, küreselleşmede madde, ekonomi, kapital en baş değer haline gelmiştir. Küreselleşmenin ideolojisi kapitalizmdir, liberalizmdir, vahşi kapitalizmdir. Dolayısıyla burada mal, para merkez değerdir. İnsan bunun aracıdır. İnsan araçsallaştırılmıştır.
İnsan bir eşya ve araç durumuna düşürülmüştür. Değer sıralamasında yaşama mülkiyetten daha alt bir sıraya düşmüş. Sahip olma, var olmanın üstüne çıkmıştır. Onun için bazı süper ülkeler kendi ekonomilerini canlı tutmak için dünyanın dört bir tarafında vahşi zulümlere, katliamlara yol açan organizasyonlar oluşturuyorlar. Kendi silah sanayilerini ayakta tutmak için milyonlarca masum insanın ölümüne tabiri caizse çanak tutuyorlar. Buna doğrudan doğruya yol açıyorlar. Kısacası küreselleşmeyle birlikte her şey ekonominin emrinde, ekonominin talepleri, gerekleri bağlamında düşünülmeye başlanmıştır. Refah, maddi gelişme için tüm güçler, tüm enerjiler sarf edilmektedir. İnsan unutulmuştur. İnsanın mükemmelliği, insanın olgunlaşması, insanın insanlık kalitesinin yükseltilmesi, yüceltilmesi bir tarafa, maddenin, ekonominin, refahın, malın karakterinin, kalitesinin yüceltilmesi, geliştirilmesi en temel bakış açısını oluşturmaktadır. Kısaca postmodern durumu, bu küreselleşme dediğimiz içinde bulunduğumuz sosyal kültürel durumu tanımlayacak bir iki özet şey söylemek gerekirse şunları söyleyebiliriz. Geleneksel dünyaya kıyasla bu içinde yaşadığımız küresel dünyada artık Tanrı merkezde yok. Hayatımızın merkezinde, insanlığın merkezinde Tanrı yok. Ne var? İnsan var.
Her şey insan aklının, insan arzusunun ve taleplerinin beklentiler çerçevesi içerisinde düzenleniyor. Buna kısaca hümanizm diyoruz. Tanrı merkezli bir dünya görüşü yerine insan merkezli bir dünya görüşü günümüzde sürümdedir. Böyle bir dünyada tüm insanları birleştirecek, bir arada buluşturacak ortak bir değer yok. İşte insan hakları ve demokrasiden söz ediliyor. Fakat insan hakları ve demokrasi sadece Batı ülkelerin kendileri için bir değer. Kendi dışındaki ülkelerde mesela bir askeri devrim eğer kendi işlerine geliyorsa bunu açık veya gizli çok güzel bir şekilde destekleyebiliyorlar. Tamamen kendi yararlarını dikkate alan bir yaklaşım içerisinde dünyadaki yönetimlere bu yeni batılı sistem yaklaşıyor. Ve bu içinde yaşadığımız dünyada değerler, din, ahlak, maneviyat, inanç, bunlar artık tüm toplumun ortak kabul alanı içerisinde olmaktan çıktı, özelleşti, öznelleşti, kişiselleşti. Yani bir dini ve ahlaki çoğulculuk içerisinde yaşıyoruz. Aynı yaşam alanını paylaşan insanların aynı kurumda, aynı ortamda bulunan insanların birisi mesela ateist olabiliyor, birisi son derece fanatik dindar olabiliyor. Veyahut da birisi açısından belli bir takım değerlerin hiçbir anlamı olmayabiliyor. Bir başka açısından belli bir takım değerlere hayatını feda edecek bir benimseme noktası olabiliyor. Yani dini, ahlaki, manevi değerler bir çoğulculuk içerisinde günümüz insanının hayatında yer tutuyor. Böyle bir ortamda insanlar kimlik kazanıyor, gençler kimlik kazanıyor, kişiliklerini geliştiriyor, ilişkilerini kuruyor. Küreselleşmeyi anlamadan, üzerinde konuşmaya çalıştığımız değerlerin önemini, değerler eğitiminin önemini kavrayamayız.